Merhaba dostlar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Videomuzun konusuna geçmeden önce arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımızın ana sayfasına erişim sağlayabilir. Dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda sizleri bekleyen abonelik butonumuz mevcut. Abonelik butonuna tıklayarak bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Ve ayrıca YouTube'nin sizlere sunmuş olduğu bizlere destek verebilmeniz için katıl butonumuz mevcut. Katıl butonu tıklayarak Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden size uygun olanı seçerekten tamamıyla YouTube'nin güvenli bir şekilde oluşturmuş olduğu e, bu sistemde kart bilgilerinizi ve tabii ki adınızı, soyadınızı, adresinizi girerek kanalımıza maddi destekte bulunabilirsiniz dostlar.
Fayans burayı kırdım. Dediğim gibi kırdığımız alan burası. Merkezi buradan dağıtmaya çalıştım. Buradan dağıtmak istediğim için elbette ki e, yeryüzünde, yani denizliğin üzerinde borular gideceği için elbette dirsek olarak duvarın içine yerleştirdim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kırdığım alan tekrar odaya giriyor. Oradan da göstereyim sizlere. Burayı kapatacağım. Bir iki gün test aşamasından sonra kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben merkezi mutfağı kurdum. Şu an için burada tabii ki su kaçışlarımız falan oldu arkadaşlar. Pompamız. Ve e, buradan tabii ki oturma odasına geçen boruları görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan e, salon, diğer odamıza, yatak odamıza giden ana hattımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Burada pompamızı görüyorsunuz.
Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu tamirat ve tadilat olsun başlığımız arkadaşlar. Ee, konusu aslında tamir ettik. Daha öncesinde de paylaşmıştım sizlerle. Ee, kalorifer sistemimizin su tesisatını taşımak için arkadaşlar tabii ki fayanslarımızı kırmak zorunda kaldık. Maalesef fayanslar e, ısıtmaya rağmen, farklı e, yöntemlere rağmen, aralarındaki derzi boşaltmamıza rağmen sağlıklı bir şekilde fayanslarımızda e, zeminden, yerden koparamadık. Kırarak kopardık ve tabii ki haliyle e, alternatif fayans arayışı içerisinde bulunduk. E, çoğu yere sordum arkadaşlar ve maalesef en yakın renk e, bu renk bulunabildi piyasada. Bu rengin orijinalini bulamadım. Görsellerde aslında e, bizzat e, kendim aldım. E, görseller olarak yani internette de maalesef e, tutturamıyorsunuz renkleri. Renkler çok farklı oluyor. Şu an videoda nasıl yansıyor size bilmiyorum. Yani görsel olarak yan yana getirdiğiniz zaman birebir aynısı diyorsunuz ama getirdiğiniz zaman tabii ki farklı çıkabiliyor. Bu yüzden dolayı bizzat e, bulunduğum yerden aldım. İnternet üzerinden falan arayış içerisinde bulunmadım. Çünkü o rengi tutturmayacağımı biliyordum. Hem renk hem desen. E, desenleri tuttursak da arkadaşlar maalesef renkler farklı olabiliyor.
E, bu tabii ki aklınızda bulunsun. Sizler fayanslarınızı kıracaksanız mutlaka mudisini temin etmeye çalışın. Aksi takdirde şöyle gördüğünüz gibi kabak gibi fayansınız e, göze çarpacaktır. Rahatsızlık verecektir. Dikkat ederseniz arkadaşlar bayağı bir e, fark var. Yani burada biraz e, çürümüş ahşaba benzeyen fayans aldık. E, ve tabii ki bizim eski fayansımız gördüğünüz gibi daha e, süt rengi kıvamında, daha şeffaf renklere sahip bir e, fayans. Maalesef mudisini, yani birebir aynısını bulamadık ve uydurmaya çalıştık. En yakın renk de buydu bulunduğum yerde. Bununla e, idare etmeye çalıştım. Tamiratımız e, neydi arkadaşlar? Şu an görmüş olduğunuz alanda bizim kalorifer sistemimizin su tesisatı geçiyor. E, zemini kırmak zorunda kaldık. Tabii şu an henüz bitmiş değil arkadaşlar. Sadece denizlikleri yapıştırmaya çalıştım. Denizlikleri çok fazla kırmadan kurtarmaya çalışabildim. Tekrar aynı denizlikleri kullandım. Çünkü e, fayans kesici e, elimde yoktu. Almayı düşünüyordum. Gerek olmadığını düşünerekten birkaç adet fayans için e, fayans kesiciyi alaraktan e, uğraşmaya gerek görmeyerek var olan denizliklerimi kullandım. Çünkü var olan denizliklerimi kullanmasam da arkadaşlar renkler e, çok sırıtacaktı. Var olan denizliklerim her ne kadar kırık da olsalar aynı şekilde kullanmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar size tavsiye, sizler e, var olan yani bir zemini kırıyorsanız şu an gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet fayans kestik arkadaşlar. Kırdık. Ee, evet sekiz adet fayans kırdık arkadaşlar. Ve bu sekiz adet fayansı tabii ki şimdi normal fayans ustaları bunu gayet iyi biliyorlar. Ee, bu konuda tecrübeli oldukları için. Var olan dümdüz bir zemine fayans e, dizmekle arkadaşlar kırdığınız bir alana fayans dizmek arasında çok fark var. Bilginiz olsun. Ben amatörce söylüyorum. Maksat deneyimlerimi sizinle paylaşayım. Sizin de belki e, işinize yarar diyerekten bu bilgiyi paylaşma gereğinde bulunmak istedim, bulundum arkadaşlar. Nedir bu? Örnek olarak arkadaşlar sizler ilk başta harcınızı e, normal basit e, bir harç döktüğünüz zaman zemine ekstradan e, zaten kırmış olduğunuz fayansların e, geçmişten kalan izleri olur. Nedir bu izleri? Özellikle beton kaplaması olur arkadaşlar fayansların dibinde. Ondan kurtulmanız lazım. E, yani onu sıyırarak bir hilti, bir matkap yardımıyla sıyırarak E, ve zemini eşit hale getirmezseniz dahi en azından daha önceki videomdan da belki izlemişsinizdir. Borular için ekstra bir zemin kazması yapmıştım. Ama fayans kenarları tabii ki yüksekti ve bu yüksekliği de birazcık minimuma indirmeye çalıştım. Aynı zamanda arkadaşlar e, betonu kazıdıktan sonra yeni harcamış, yani yeni hazırlamış olduğum harcı e, zemine döktüm ve tam kurumadan e, çimentodan bir e, krema tarzı bir e, harç yaptım arkadaşlar ve fayansların zeminine yapışması için hazırlamış olduğum düzene, yani e, düzeneye veyahut da diyelim zemine arkadaşlar. Niçin? Çünkü arkadaşlar e, sizler bir yeri tamir ediyorsunuz. Yani normal örnek olarak bir fayans ustası çalışmış olsa bu zemini sıfırdan fayans yapacağı için hemen anında e, var olan harcını döker. Harcın üstüne de e, çimentodan hazırlamış olduğu kremasının üstüne döker ve fayanslarını tek tek yerleştirir. E, ona göre e, tabii ki terazide tutturmaya çalışır. Çünkü zemin onun için sıfırdır ve aynıdır. Ama oysa ki biz tamirat yaptığımız için maalesef zemin farklı olabiliyor ve sizler ufak tefek, yani bir de amatör iseniz ufak tefek gözden kaçırdığınız alanlar olabiliyor. Hatta arkadaşlar şu şekil geçmişten kalan bir derz parçası bile işlerinizi aksatabiliyor. Bu yüzden dolayı arkadaşlar betonunuzu dökmeden önce mümkün olduğunca geçmişten, yani şu an bu sağlam fayansım, bu yeni yapıştırdığım fayansım. Buradaki derzi bile temizlemeye çalışın arkadaşlar. Temizlemediğiniz takdirde işleriniz aksayacaktır. Eğer eski fayansları kullanacaksanız zeminlerini temizlemeye çalışın. Temizlemeye çalışırken benim gibi kırmamaya özen gösterin. Örnek olarak bu eski bir fayansımdı. Çünkü kesici elimde yoktu ve bunu kullanmak zorundaydım. Ee, sıralamayı da bozmamak adına kırdığım halde kullandım arkadaşlar. Bunun da sebebi çünkü e, yeni bir fayans kesmem gerekiyordu. Dediğim gibi e, kesici olmadığı için ayrıyetten arkadaşlar bu sıralamayı uymak zorundasınız. Yani görsel olarak en azından göze hitap edebilmesi adına e, tabii ki eski fayanstan faydalandım. Şimdi arkadaşlar e, sizler fayanslarınızı düzgün bir şekilde, yani göz kararı terazisine yerleştirdikten sonra yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Hafif kurumaya yakın tabii ki buralardan taşacaktır arkadaşlar. Sizin kullanmış olduğunuz çimento e, kreması diyelim biz buna. Buralardan taşacaktır. Taşanı bir e, tornavida yardımıyla yavaşça e, temizleyerek ve bir bez, nemli bir bez yardımıyla fayansların üstünde biriken çimentoyu, yani e, betonu temizlemeye çalışın. Tornavida yardımıyla da niçin buraları açıyoruz arkadaşlar? Çünkü şu an için derzi dökmeyeceğim, derzolu dökmeyeceğim arkadaşlar.
Kurumasını bekleyeceğim. Kuruduktan sonra derzolumu üstüne dökeceğim ki tam birbirini tutsun, fayanslar kalkmasın ilerleyen zamanlarda. Ve tabii ki sizler bir tornavida ile aralarını temizlemediğiniz zaman arkadaşlar bu sefer e, renk karmaşası olacaktır. Bir artı fayansların arası boşluk kalacaktır ve e, çimento tarzı bir renk tabii ki e, kullanmış olduğunuz geçmişteki derzinizle uyumlu olmayacağı için sırıtacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada burada da dikkat ederseniz arkadaşlar fayanslarımın e, ana hatları birbirine uzak. E, bu tabii ki benim de hatam olabilir. E, aslında ustanın da yani geçmişte hatası olabilir. Onu bilemiyorum. Ama e, dikkat ederseniz arkadaşlar biraz çizgileri mesafeli kaldım. Ben e, yapıştığı için kaldırmak istemedim. Çünkü arkadaşlar e, burada terazi çok önemli. Gerçekten fayanslarınızı yerleştirdiğiniz zaman terazide olmadığı zaman hem e, kazalara sebebiyet olabilir. E, yani çarpma ihtimali, örnek olarak e, bir yerlerinize değme, kesme ihtimali, fayansların üstü malum cam ve kenarları çok kesici. Yani bunlar derz arası derzle birlikte birbirini tutmadığı zaman uçları sivri olduğu için dışarıda kalırsa, yani terazide olmazsa bayağı bir rahatsızlık verir. Bilginiz olsun. Bu yüzden dolayı arkadaşlar elinizde su terazisi varsa su terazisinden faydalanın ama kesinlikle e, sizler yerleştirdikten sonra mutlaka derz için aralarını temizleyin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, temizlemiş olduğum harç e, defalardır temizliyorum. Çünkü ıslak olduğu için tekrar tekrar çıkabiliyoruz. Fayans yerine oturduğu için. Bir de eğer e, dökmüş olduğunuz çimentonuz çok sıvıysa, yani çimento kıvamı biraz sıvıysa haliyle kenarlardan taşacaktır arkadaşlar. Taştığı zaman da e, mutlaka kurumaya yakın e, temizlemeye çalışın. Bir tornavida ucu size işinizi gayet iyi görecektir. Tabi hemen anında sıcağı sıcağına ben sizin e, derz yapıştırmanızı, yani dökmenizi tavsiye etmiyorum. Kendim de öyle yapmayacağım. Çünkü sıcağı sıcağına yapıştırırsam arkadaşlar yine çimentonun rengiyle, daha henüz çimento kurumadığı için çimentonun rengiyle karışacağı için beyaz derzimiz grimsi bir derze dönüşecektir. Tabii ki bunu istemeyiz. Bundan dolayı da bir gün mutlaka beklemenizde fayda olacağını düşünüyorum. Bu amatörce kişisel düşüncem arkadaşlar. Yine de tabii ki takdir sizin, düşünce sizin. Yani ben bu videoyu belki işinize yarar diyerekten paylaşmak gereğinde bulundum. Umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Her zamanki gibi amacımız bilgiyi paylaşmak. Paylaşılan bilgi değerlidir. Saklanan bilginin değeri ve anlamı yoktur. Ben de bu bilgiyi sizinle paylaştım. Umarım yararlı ve faydalı bir video olmuştur. Sevgiyle kalın, dostça kalın, mutlu kalın dostlar.
Videomu sabırla sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arama motorlarından MutinousTube yazaraktan kanalımın ana sayfasına erişim sağlamayı unutmayın. Ana sayfasından dilediğiniz videoyu izleyip yukarıda sağda abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. YouTube'nin tamamıyla güvenli sisteminde oluşturmuş olduğu katıl butonu hizmetinize girmiştir. Kanalıma destek vermek istiyorsanız Silver, Gold ve Platinum seçeneklerinden bütçenize uygun olan destek seçeneğini seçerekten kart bilgilerinizi girip adınız, soyadınız ve adresinizi girip kanalıma maddi destek sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın dostlar.